Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Narin. Bugün e, kısa böyle bir vlog çekmek istedim. Şimdi böyle parktayım. Böyle parktayız. Burada şuradan böyle çıkıyorsunuz.
Tutmak senin kararın.
İşte bundan sonra burada e, şimdi artık arka planlısınız. Bundan çıkacağım ben. Çıkıyorum. Evet, çıktım ben. Burada böyle. Birazdan buradan geçeceğiz. Evet, evet. Şöyle
Abla!
bekliyoruz.
Abla! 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 Abla!
Ne oldu?
Abla! Abla! Abla!
Çok şimdi buradan. Aa, çok korkunç. Her an kamera düşebilir, o yüzden böyle tutacağım. Sonra kapandı. Tekrardan açıyorum. Çok ses var. Gidiyorum. İşte burada oturmak çok eğlenceli ama çıkması neden böyle bir şey yapmışlar? Umarım sesim de geliyordur. Yapmayın ya. Taş koyuyorlar. Ha, buraya kadar ses geliyor. Ben şimdi çok az kaldı. Bakın. Neredeyse geldim. Şimdi buradan geçiyoruz. Burası da şey aşağısı. Kamera düşerse ben mahvolurum yalnız. Ben geldim arkadaşlar, bakın. Böyle. Allah. Geliyorum. Bir saniye. Evet, geldim. Evet. Şimdi evet geldim. Burası böyle. Gördüğünüz gibi yer kullanıyor. Sen kay. Kay canım istedi. Hızlı kay ama. Evet, evet. Sıra bende.
İçine girdim. Kıstım düştü.
Çık geliyorum. Çık geliyorum.
Ne?
Geliyorum, çık diyorum ya. Geliyorum.
Ya!
Arkadaşlar çok eğlenceliydi. Bayağı bir uzun sürüyor. O yüzden şimdi şey yapacağım. Şu salıncakta sallanma vazgeçtim. Sallanmayacağım. Şimdi burada kavga etme kız var. O yüzden birazcık şeyim. Bildim şimdi. İlerleyeceğim.
Koyacağım da koymuyorum. Bak ben kız sallıyordu, ben şey yaptığım için gitti. Ve arkadaşlar şimdi parkur yapayım bence. Bak düştüm. Sallamayacağım. Şimdi bu şeyinden yapacağız. Şimdi sefer ben e, yani yaptım şu anda. Şimdi göstereceğim. Arkadaşlar. Şimdi buradan başlıyoruz. üç, iki, bir. Eh, telefonum olacak. Biraz zor. Tamam. Çıkar mısın? Sen de çıkar mısın? Şimdi geçiyoruz. Tam çekemedim, o yüzden özür dilerim. Şimdi buradan geldik. Burası biraz zor. Şöyle çıkamıyorum. Telefon olunca biraz zor oldu. Allah düştü. Şimdi ben çıkıp geleyim. Her an düşebilirim. Tutamıyorum çünkü. Oh. <laughs> Düştüm, neyse ben artık böyle geçeyim, ne yapayım. Şimdi tırmanma yerine geldik. Hızlı olayım. Kendim gördüm şu anda. Çıktım. Gerçekten. Bu arada çok yoruldum. Bir like bir abone alırım umarım. Bu arada okul forma. Başlıyorum. Olmuyor. Ah, ah düşüyordum. Söylüyorum işte. Şu an iniyorum. İndim. İndim. Şimdi buraya geldik. Bu arada hava çok sıcak. Ben böyle. Burada biraz zor olacak. Zor olmayacak da. Burada bazen ayakkabı sıkışabiliyor. Ay. Şimdi geçiyorum.
Ben elma baksana.
Ellerini batırdın. Eylül elleri. Tamam elini bir yer.
Tamam. Evet ve parkurumuzu tamamladık. Şimdi göstereyim. Bu başta kaydıraktan kaydık. Tam görmüyorum ama çok sık. Evet. Şu kaydıraktan kaydık. Sonra şuraya geldik. Buraya dur, tam görünmüyor. Evet. Buradan buraya geldik. Sonra bir şey oldu. İşte. Sonra buradan buraya geçtik. Oradan buraya geçtik. Buradan buraya. Oradan buraya. Ve oradan şu şeyden çıktık ve tamamladık. Hepinizi seviyorum. Hava çok sıcak. Öpüyorum. Aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Emeklerimin karşılığını almış olurum. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum tekrardan. Görüşürüz.